Sizlere sık sık sorun olduğu VPN'in tam böyle konuşursak ikinci bölümünü hazırlıyorum. Birinci bölümde bazı arkadaşlar bana abi oyuna giriyor, sunucu bağlantı hata veriyor, böyle böyle problemler yaşıyorum. Ben mecburen ikinci bölüme yaz attım. Yani yapıyoruz. Şuradan Play Market'e girelim. En iyi bu programı indirelim. Şunu açalım. Tam anlatım olacak. Kanalıma abone ve like olun. Abonem azalıyor. <laughs> Like isterim. Sunucu bağlantısı Almanya seçelim. Şu gördüğünüz gibi Almanya'da kalsın. Almanya çok iyi. En iyisi Almanya zaten. Şu isterseniz esas konuya geçelim. Şuradan gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. PUBG Mobile'ye giriyorum. Zaten YouTube'a falan nereye istiyorum oraya da giriyorum. Şunu böyle koyalım. Esas menüye bakalım. Gördüğünüz gibi PUBG Mobile açılacak. Bir sorun yaşamıyorum. Ben zaten telefonla çok oynuyorum. ID'mi de verebilirim. İsterseniz oynarız. Ne problemleriniz var söylerseniz. Yani ben zaten bu şu ikinci bölüm YouTube'u sizin için çektim. Siz de oynayın. Abone ve like olun. Sevinirim. En esasını gösteriyorum. Oh, şu Tencent Games birkaç dakika alabilir. Çok vaktiniz zaten almayacağım. Videolarım 2 dakika 5 dakika arası gidiyor. Dikkatli bakın. Kardeşim gösterdiğim her bir yöntemi noktasına şimdi yerine getirin. Püf noktaya kimi. Görüyor musunuz? Yani yükleniyor yazıyor, bir problem yaşamıyorum. Yorumlarda telefonunuzun markasını falan yazın. Ben ona uygun bir VPN'e bakabilirim, bakarım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Açıldı, bir işaret verdi bana. Şuradan oyuna da girebilirim. Benim internet biraz yavaş ama hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. PUBG Mobile oynarken biraz ping en iyi 80 zat vermiyor. 120 130 falan veriyor. Yani oynaman için iyi. Bazı serverlerde 500, 600, 900 ping falan veriyor. Şimdi buradan bir TDM basalım. Nasıl oynarız, nasıl oyun. Benim telefon biraz donuyor ama bir internette bir sorun yaşamıyorum. YouTube'u falan gösterebilirim size. Şurada arena, şurada tamam muhtimat biz indirmedik haritanı bile indirebiliriz. Yani hiçbir sorun yaşamıyoruz. Erangel basalım en iyisi. Şurada bakın. Gördüğünüz gibi bende bir problem yaşamıyorum. MC'm falan iyi.
Yani arkadaşlarımız bana ID'lerini bile vermişler. Ben bunu çektim. Özleri baksınlar nasıl yapıyorum, öyle yapsınlar. Çok iyi geliyor. Çok iyi oynamak oluyor. Şu bağlantı hatası veriyor bazen. Olabilir. Çok vakit olmuyor. Şu oyunun kuralı böyle. <laughs> Ben söylediğim gibi yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Dikkatlice bakalım. Şurada bölge yanlış olabilir. Anlaştığınız için teşekkürler. Ben zaten telefonla bile oynuyorum. ID'mi de verebilirim size. Allah'a emanet olun. Şu yöntemleri sıkça nasıl yaptımsa öyle de yapın.